Ya neredeler bunlar acaba? Hala niye çıkmadılar ki dışarı? Gıyasettin kaldır kafanı bak, uyumak yok.
Vallahi açlıktan gözüme perde indi Hayati.
Ya baba, benim evde çok dersim var. Gideyim yapayım ya.
Hayır, hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Bakın bu işler bir hallolsun. Sizlere böyle 4 tane büyük pizza söyleyeceğim. 16 dilim löp löp yersiniz. Ama önce Türkiye bu mağdur fakir halimizi bir görsün. Lütfen, lütfen.
Ne demek şimdi bu? Hem de kendi evimizde.
Aslında bu çalıştığınız pavyonun sahibiyle gelmek isterdim ama ekip değişmiş.
Esra, sen var ya çok pişman olacaksın ha.
Yarencim bak ben gerçekten sadece sorumun cevabını merak ediyorum.
Esra şunu alalım gidelim hadi.
Ya bir dakika Ceyhun bırak. Ya çok basit bir soru. Yani bu posterin bir pavyonda ne işi var?
Ne işi mi var? <laughs> Esra Hanım, siz bizi dinlemiyorsunuz herhalde. Az önce konuştuk hocamızla Nevizade gecelerini.
Nevizade geceleri. Tabii tabii.
Amire Hanım, ayıp oluyor ama. Değil mi?
Nevizade geceleri evet. Gazanfer Bey her sene aynı tarihte musiki geceleri düzenlerdi.
Bu posterde geçen seneki Nevizade gecesinden kalma.
Ki çok eğlenmiştik. Yaren ne güzel söylemiştin, ağzına sağlık kardeşim.
Evet Esra Hanım. Siz inanmazsınız belki ama biz her sene dedemin ruhu için sahneye çıkıp Türk musikisi söyleriz.
Babamın da dediği gibi bu poster geçen seneki Nevizade gecesinden kalma. Affedersiniz, çok özür dilerim.
Açmıyor bu Karlos ya. Orada ne oldu ya? Kulaklıklar da çalışmıyor.
Ya Tuncer hadi Allah aşkına gidelim. Ne olur bak hoca gelecek ya.
Ya sucuklar da mundar oldu be Bahadır.
Ya Tuncer vallahi yemin ediyorum dalacağım sana artık ya. Konuşacağım ben Kandemir abiyle. Gelmeyeceğim abi bir daha ben seninle tezgaha.
Sakin ol Bahadır, tamam çıkıyor, sakin ol.
Ben çıkıyorum abi, çok sıkı.
Güzel oldu bura.
Bizim zamanımızda da olurdu musiki geceleri.
Ay ne güzel günlerdi onlar Şehriban. Kız kadınlar matinesi de olurdu.
Ay vallahi kız.
<laughs> Musiki ne komik bir laf değil mi yani? İlk defa duyuyorum.
<laughs> Gerizekalı.
Sonra konuşacağız bunu.
Neyi konuşacağız Ceyhun? Tamam anladım, musiki geceleri. Peki şunu anlayamıyorum. Neden pavyonda?
Cahil, cahil. Dülger hocam, bu cahillik çok kötü bir şey. Kusura bakmayın.
Vallahi başkası olsa ölsen keşke derdik ama diyemeyiz. Seviyoruz seni. Neticede amiremizsin.
Yazık yazık.
Esra Hanım, siz İstanbul'u pek tanımıyorsunuz herhalde. O pavyonların çoğu gazinoydu eskiden. Babamın sık gittiği gazino vardı o pavyonun yerinde. İstanbul değişiyor Esra Hanım. Ama biz anılarımıza sahip çıkıyoruz. Onları yaşatıyoruz hala. Niçin?
Babamın ruhu için. O musiki. Biz Heybeli'de her gece mehtaba çıkan çocuklarız. Gönül İstanbul'u sevmezse aşkı ne anlar değil mi çocuklar? Safiye Aylalar, Müzeyyen Senarlar, Hamiyet Yüce Seslerle büyüdük biz. Benim kızım da onlar gibi şarkı söylemek istiyor dedesine. Şarkı söylemek ne zamandan beri kınanan bir şey. Ey Gazanfer Nevizade, ey babaların en babası. Bugün seni anlamayanlar yarın bahçedeki büstünün önünde özür dileyecekler senden.
Bravo.
Bravo! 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 Bravo!
Tam tiyatro gibiydi ya.
Babacığım çok haklısın, çok haklısın ama ne olur Dülger Bey'e ayıp oluyor.
Hocam çok özür dilerim hocam. Çok biraz kötü oldum da ben. <clears throat>
Bravo, bravo doğrusu. O zaman sizden bizim program için bir ricam var. Bu seneki musiki gecesini öne alsanız da bu sizin belgeselinizin içinde yer alsa.
Hı. Evet, çok iyi fikir. Madem pavyonlarda musiki geceleri düzenliyorsunuz, o zaman yapın da görelim. Hem ben de öğrenmiş olurum, değil mi?
Gösteririz, öğrenirsiniz Amire Hanım.
Evet.
Hadi Esra. Efendim cümleten.
İyi akşamlar.
Ceyhun.
Buyurun hocam sizi geçireyim ben. Çocuklar. <clears throat>
Hey, hey çıktınız mı? Gel burayı çekin, burayı çekin. Bakın biz burada grev yapıyoruz. Biz burada kendi haklarımızı savunuyoruz. O Gazanfer Nevizade'nin nasıl bir adam olduğunu herkese açıklamamız, 80 milyonun önünde açıklamamız lazım. Bize bak, çeksene beni. Bak bana kafa sallıyor ya. Senin... Ya çıktı bunlar, çıktı.
Oğlum ben bu Esra'yı vururum lan. Vallahi billahi saçını başını yolacağım ben bu karının ya.
Şş, halledeceğiz onu, halledeceğiz. O değil de bizim gerizekalılar nerede kaldı? Anahtarı yerine koymamız lazım.
Servete götürelim, alçıya alsın, özgüler de gelir.
Bak gidiyorlar ya. Bak gidiyorlar ya. Karlos Bey evladım, Yaren Bey kızım, Efendi Bey hocam. Ya niye biriniz bakmıyorsunuz? Niye bak insanlık ölmüş be. Ölmüş be insanlık be. Ay.
Hayati, vallahi yeter. Ben eve gidiyorum.
Ben de.
Yürü evladım, yürü.
Ya siz nereye gidiyorsunuz? Yapmayın, beni bir başıma bırakmayın. Bak Cemile, kıyas et battaniyeyi almasaydın bari ya. Ya değil mi? Tabii, tabii. Siz hepiniz Nevizadelerin yanında ben tek. Ben tek. Ha?
Benim ölümümden de Kandemir mesuldür. Bütün vebali Kandemir'e. Ha. Bunu da böyle bilin. Ya ben idamlık mahkum olsam son arzu ne diye sorsalar cevabım net. Kandemir, Kandemir.
Hocam ayağınıza sağlık. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Dülger Hocam sizinle tanışmak bir zevkti.
Asıl benim için büyük bir zevkti. Bu belgesel sayesinde Gazanfer Bey'i yad etmek büyük bir şanstı benim için. Sağlıcakla kalın.
Aman hocam nereye gidiyorsunuz? Bakın sizi kiminle tanıştıracağız.
O hayırlı akşamlar hocam. Benim ismim de Servet bu arada. Hürmetler.
Memnun oldum Servet Bey.
Ya Dülger Hoca, şu tarih bilginize hakikaten çok hayranım. Ben de naçizane şu pencereden olayları takip etmeye çalışıyorum. Hep merakımın mucip olmuştur. Şu Lale Devri'ni bir anlatsana Allah aşkına bana ne olur.
Lale Devri Osmanlı'da bir Rönesans denemesidir. İlk matbaa kurulmuştur, fabrikalar açılmıştır. İtfaiye teşkilatı yani tulumbacılar o zaman kurulmuştur.
Kurulur tabii. Hayat güzel. Herkes alemde. Kafalar iyi. Evi barkı yakmışlardır. Meyler içilmiş, neyler çalınmış. Nedim şiir yazıyor. Savaş yok. Her yer çiçek gibi. Peki nasıl bitti bu Lale Devri bu ahvalde?
Bir gün sizinle uzun uzun bir sohbet edelim. Ne dersiniz? Ha? Tamam mı? Hadi bana müsaade.
Müsaade sizin hocam. İnşallah uzun uzun konuşur. Hürmetler.
Aa, anahtarınızı düşürmüşsünüz amcacığım ya.
Ah, teşekkür ederim evladım. İnsan bir anahtarına sahip olamıyor. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?